Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft Parodilerinin mod paketini arkadaşlar sonunda size vereceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben bundan bayağı bir zaman önce bir video çekmiştim arkadaşlar. Video çekmiştim ki Minecraft, bir dakika şuradan hemen göstereyim. Minecraft parodilerinin kullandığı modda arkadaşlar. Bunu ben şimdi size göstereceğim. Hemen böyle Minecraft. Minecraft bir dakika. Şurada değil arkadaşlar. Hemen ben size şuradan konum kısa yoldan hemen göstereyim arkadaşlar. Yerel diskten buralarda bir yerde olması lazım. Bir dakika buradan hemen bir geriye açayım. Tamam şurada. Bakın Minecraft Parodi mod paketi bu değil. Arkadaşlar hemen gösteriyorum. Bakın program files buradan program şey bakın burada hem Forge'u verdim hem buradan beni okunu verdim. Bakın Kolimes kanalı falan filan. Şimdi burada modsları verdim. Bakın ne kadar mod var. World Edit modu bile var arkadaşlar. Karakter değiştirme modu bile var. Bu şeyi nasıl alacaksınız onu da söyleyeceğim ve bir sürü de burada modlar var arkadaşlar. Bu modların nasıl kurulduğunu bilmiyorsanız video sonunda link vereceğim arkadaşlar. O ekranda basılan yerler var ya arkadaşlar. Orada vereceğim size o videoların linkini. Siz gidip oradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatta o videoları size göstereyim. Şöyle açılsın arkadaşlar. Şuradan hemen bir göstereyim size. Yanlış yazdık. Evet. Şimdi arkadaşlar açıyoruz. 59 abonemiz olmuş. Güzel. Şimdi videolar kısmına geldim. Oha 46 abonem, 46 izlenmiş o video. Şimdi bakın Minecraft Parodileri 391 görüntüleme. Birinci bu, ikincisi de bu 590 548 görüntülemalar arkadaşlar. İkisini mod paketimi vereceğim arkadaşlar. Biri Flans modu, biri de şurada tuzak modu da var arkadaşlar. Tüm modlar var yani benim kullanmış olduğum. O yüzden bakın tek yapmanız gereken kanalımıza abone olup bildirimleri bakın bildirimlerden tümünü açın. Kanalımıza abone olduğunuz bildirimleri açtığınızda bakın şurada size bu şey olacak beyaz. Siz buna bir tane basın, bu mavi olsun arkadaşlar. O zaman videomuz böyleydi arkadaşlar. Tüm modları kuracaksınız. Ben hatta bakın size şey yapayım, yalan söylemediğimi kanıtlamak için tek yapmanız gereken abone olup like atmak falan filan arkadaşlar. Bunların hepsi basit bir şey. Bakın burada ben hemen bunun şey adresini falan kopyalayacağım. Bakın buradan RAR adresini size paylaşacağım arkadaşlar. O zaman bunu da buradan söylemiş olalım. Neyse arkadaşlar hoşçakalın. Bay bay. Umarım siz kazanabilirsiniz.